Hello. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer böyle yaptım. Çünkü size I D'mi göstereceğim. İstek atın diye. Hazırsanız baş gösteriyorum. Bum. Bum. İstek atmak isteyen videoyu durdurup atsın. Durdum biraz. <laughs> Bu arada ne haber? Şimdi yeter sanırım. Siz durdurursunuz videoyu. Dün efsane videodan Lily çıkardım. Keşke videoda vursaydım ya. Neyse sıkıntı yok ama. Artık Lily'm de var gizemli. Evet şimdi görevi olanlardan hem hiçbir bunların hiçbirinde görevim kalmamış. Aslında knockout'a girebilirim. Girsem, girsem. Üç abonemiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni üç video geliyor o zaman. O yüzden çünkü her abone bir videoya eşittir. Yani üç üç kere bir üç. üç video gelmesi lazım. Ay dondu biraz. Biraz donuyor. Geberiyorum Allah'ım, geberiyorum. Gebertmeyin lan beni. Bizde şu anda kaç, hala beş kişi var. Ha bizim Angelo oymuş. Ha çok korkunç. Buradaymış. Burada bir tane. Ay ölüyorum ben. Ben ölüyorum ben. İttiri. <laughs> Öyle. Lan bir tek ben mi kaldım? Lan. Lan. Tara da varmış iyi bari. Lan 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 lan. Fıt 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 fıt. Lazım. Hallettim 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 hallettim. Bizde Meg mi var? Ha tamam, burada Meg'in. Anam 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 aman anam. Hayır. Ulti kullanmasaydım keşke. Burnum kaşındı. Ben. Dur senden biraz ulti kasayım be.
Liza. <laughs> Ve <laughs> kafayı yedim, kafayı yedim. Ben kafayı yer deliririm, deliririm. Çünkü malım. Aha, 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 aha toplu. Aa, ulti gitti. Ulti kasıyorum. Al. Vurdum kafayı. Aa, vurdum kafayı. Beynim, beyin nöronlarım gitti. Allah. Beyin nöronlarım öldü. Beyin nöronlarım öldü. Çok acıdı. <laughs> Uf hadi ya. Ben. Lamtastic. Liza. Sakın şimdi ultiyi basma. Ben de Angela olması isterdim. Mi isterdim. Ama şu an Kenji, Kenji demişim. Kenji de istiyorum. Chuck da istiyorum. <laughs> İkisinden biri. Ay. Hadi. Ha hadi ya. Aa, başım ağrıyor. Sen orada kal orada. Hoş, senin canın çok az ya. Elizabeth zıplayacak. Öldük. Aa, eşit. Berabere. Allah. Ay, Kenji geldi. Kenji atladı. Beleş kill. Beleş kill. Beleşe kill yani. Aa, korkuyorum. Ultiyi atacağım da atamıyorum. Korkuyorum. Aa! Ne oldu? Atladı gülsün. <laughs> Öldürüyordum. Öldürüyordum. Bizde kaç kişi? Aha, bizde de üç, onlarda da üç. üç ve üç. Tamam, okey, okey, okey. Ay, hadi eyvallah. Merhaba. <laughs> Neyse. Dur, dur, kapat. Ha. Aa, minicik yaptım. Ama birazcık büyük. Ha. Okey. Biraz sıkıcı olacak. Biz bir kazanalım, kazanalım ya da kaybedelim geleceğim. Dur. Kaybettik. Ay kaç.
Korktum lan. Benim tek hesaplaşma oynamam lazım. Evet. Bu arada Lili'miz kaç seviyede? Ay. Akşam video atıyorum. Ay. Annemler beni uyandırmadı. Kendim kalktım. Uyandım, üstümü değiştirdim. Ödevimi yaptım. Yemek yedim. Şimdi video atıyorum. Hmm. Suikastçı. Ben bunun Edgar'ın ablası olduğunu düşünüyorum. İkisi de suikastçı ve ikisi de benziyor birbirine. Bu arada ben bazı YouTuber'lardan duydum. Benim de yıldız gücüm yok ama altta yıldız işareti var. Ay ben sana nasıl diyorsam yükseği varmış. Değişik değişik sesler duyabilirsiniz ama şey müzik dinliyorum. Ya senden ulti kasıyorum ya sadece. Senden sadece ulti kastım be. <laughs> Ha? Merhaba hesaplaşma. Nerede bu? Ulti kasacağım, ulti kasacağım, ulti kasacağım. Ya ben sadece ulti kasacağım. Tüh ya. Görüşürüz.